Sayende boşanmamış kadın kalmayacak. Kına yakarsın artık. Keşke. Keşke mutsuz, psikolojik ve fiziksel şiddet gören kadınlar boşansalar. Keşke. Boşanamazlar ki. Ne yazık ki bu kadınların hemen hemen hepsi maddi yönden erkeğe muhtaç bırakılmış kadınlar. Zaten maddi ve manevi gücü olan kadın adamı boşamaya kalkıştığında adam ondan boşanmamak için her türlü iyiliği, kötülüğü, güzelliği, çirkinliği, melekliği, şeytanlığı yapıyor. Çünkü biliyor boşandığında masraf çıkacak. Evin bütün işi gücü ona kalacak. Çocuklarla sadece bir iki saat değil, bütün gün ilgilenmek zorunda kalacak. E hazır bunları yapan biri varken niye boşansın, niye düzenini bozsun ki? O da ne yapıyor? İç düzeni koruyor, dışarıda da dilediği boku yiyor. <laughs> Benim kadınlara nacizane tavsiyem, böyle bir adamı boşadığınızda kendinize bekarlığa merhaba partisi düzenleyin. Çünkü o gün sizin yeniden doğduğunuz ilk gün. Bana da haber verin. Ben de <laughs> diye zılgıt çekeyim, naralar atayım. Bir de kına yakayım.